Ben içeri gireceğim.
Hangi içeriye?
Salonu işte oğlum. Takım birini alıp beden dersinde giyerim.
Oğlum deli misin? Gel yazı salonuna, zaten verecekler o zaman.
Ya nereden verecek o namussuz hoca? Onların hiçbirini vermez, söyleyeyim sana.
Niye vermesin lan?
Vermez işte. Bir de boks güzel ama bana göre değil. Sen bekle, gelme istiyorsan. Ben gidip alacağım bir tane.
Hemen de geliyor.
Lan ne arıyorsun sen?
Şey hocam, çantamı unutmuştum, onu almaya geldim.
Hadi lan yeme beni. Hırsızlığa geldim, bilmiyor muyum ben?
Yok vallahi hocam.
Ha, ben şimdi polisi arayayım da görsen.
Hocam aramayın hocam, babam beni öldürür hocam, yapmayın.
Ha? <laughs> Şaka lan şaka. Arar mıyım polisi hiç? Ha? Yabancı mıyım oğlum ben? Gel. Sen istiyorsun. Ha? Bakalım mı üstüne nasıl oluyor diye ha?
Yok hocam, vazgeçtim, eve gideceğim.
Ha? Bir çıkar üstündekilere bak.
Ya hocam bırakın eve gideceğim ya, bırak lan.
Çıkar bakalım. Üzerinde.